Merhabalar herkese. Takvimler 20 Ağustos Salı'yı saatlerde kahve molası saatine 12'yi gösterdi bile. Gün geçmiyor ki yeni bir saldırıyla karşılaşmasın toplum. Gün geçmiyor ki yeni bir sinir ucuna dokunulmasın, gerginlik yaratılmasın, kaşınmasın bazı hassasiyetler. Nereye varmak istiyorlar, nereye götürmek istiyorlar Türkiye'yi böyle? Önce sokak hayvanları üzerinden katliama soyunanlar, toplumu kutuplaştırmaya doymayanlar, sonra toplumun ilerici aydınlarını hedef gösterenler, devrimcileri hedef gösterenler, muhaliflerin tamamını hedef gösterenler ve toplumun dengesiyle oynayanlar var. Yeni anayasayı böyle mi yapmayı düşünüyorlar acaba, yoksa devletin zirvesinde bir yerlerdeki kavgada filler tepişiyor ve bizler eziliyor muyuz? Böyle bir giriş yapmak istedim bugün yayına müsaadenizle. Zira dün akşam İstanbul'da Beykoz'da bir konserde sahneye çıkan Suavi'ye saldırmak istediler. Suavi'yi Beykoz'da istemiyoruz diye bildiri yayınlayan MHP Beykoz Teşkilatı'ndan geldiği belirtilen bazı kişiler, işte bundan bir süre önce bu toplumun ortak işaretidir, Türklüğün işaretidir denilerek hepimize kabul ettirmeye çalışılan Bozkurt işaretleriyle konseri bastılar. Şimdi o görüntüler ekrana gelecek. Suavi hiç oralı olmadı. Görmedi mi? Gördü kendisine saldırmak isteyenleri ve devam etti. Tam da tesadüf bu ya. Alkışı duydum, ihaneti gördüm, sesim de oldu, sessizliğim de şarkısını söylüyordu. O güzel, o muazzam sesiyle söylemeye de devam etti. Önce o video gelsin ekranlara.
Ben suyumu kazandım da içtim. Ekmeğimi böldüm de yedim. Alkış duydum, ihaneti gördüm.
Neyi yuhluyorsunuz? Kimi istemiyorsunuz? Terörist, yaptığınız şey terör eylemidir. Terörize ediyorsunuz toplumu. Suavi'yi dinlemeye gelenleri arasında korku yaratıyorsunuz. Korkuyla sindirmeye çalışıyorsunuz toplumu. Bu yaptığınızın tanımı ve kaba kuvvet kullanarak terörist istemiyoruz diyorsunuz. Suavi'yi ne kadar tanıyorsunuz? Suavi ile ilgili söylenenleri biliyorsunuz. Suavi bu ülkede bugün değil, yıllardır, 10 yıllardır haklı olanın yanında duran, tüm cesaretiyle ezilenin yanında duran ve zulme uğrayan kimdir diye bakmadan yanına koşan, ülkenin vicdanı olan bir aydındır, bir sanatçıdır. Suavi'nin kesip attığı tırnak kadar olabilseniz keşke. Keşke Suavi kadar bu topluma bir faydanız olmuş olsa. Biliyor musunuz? Dün linçlemeye, linç etmeye kalktığınız, dün korkutarak sindirmeye, sahneden indirmeye kalktığınız Suavi, 6 Şubat depremlerinden bu yana Hatay'da eliyle yemek dağıtıyor. Enkaz başında yaralılara yardımcı olmaya çalıştı. 1,5 yılı aşkın süredir Hatay'da tek tek depremzedelerin yanında olmaya çalışıyor bu terörist dediğiniz aydın insan, bu vicdanlı insan, bu güzel insan. Onurumuzdur Suavi. Ve üstelik bunu yaparken tek kare reklamını yapmadan, tek kare duyurmadan sessizce orada Hataylılara sorun kim olduğunu, Hataylıların yanında olmaya gayret ediyor. Başı dara düşen herkesin yanında olmaya gayret ettiği gibi onlarca yıldır. Suavi bunu yaparken hiçbir menfaati, beklentisi yokken yılların birikimini bir çorba kazanını kaynatmak için harcarken, konserlerinden olurken, hedef gösterilirken tıpkı 12 Eylül'de olduğu gibi ülkeyi tuhaf zamanlara sürüklemek isteyenler tarafından hedef gösteriliyor. Bu ilk kez de olmuyor. Bunu yapanlar birilerinin amaçlarına hizmet etmiş oluyorlar. Toplumu daha da gerginleştirerek buradan yeni bir anayasa, yeni bir yönetim çıkaracağını düşünenler özellikle hedef seçiyorlar. Ve evet, toplumun ilerici devrimci aydınlarını hedef seçiyorlar. Adını doğru koyalım. Bu faşizmdir. Faşizmin ayak sesleri de her yerde. Suavi direnmiştir. Asla yenik düşmemiştir. Alkışı duymuştur, ihaneti görmüştür. Ama sesi de olmuştur, sessizliği de olmuştur. Ama yürümeye devam eder yolunda. Doğru bildiği yolda. Asla onu vazgeçiremezsiniz. Ve şunu bilsinler bu saldırıları gerçekleştirenler, Suavi asla yalnız değildir. Evet, Beykoz CHP'ye geçti. Suavi ile ilgisi yok demişsiniz de Suavi ile ilgisi var. Suavi ile ilgisi şu. Suavi'yi hedef gösterenler burada biliyorlar ki onun toplumdaki iz düşümü büyüktür. Suavi'nin gölgesi kendisinden çok daha büyüktür. Ve özellikle de hedef gösteriyorlar. CHP'ye de bir mesaj vermeye çalışıyorlar belki. Her şey zaten mesajları, verilmek istenen mesajları, gizli kodları okumak üzerine. Öyle vatandaşlarız ki biz, helal olsun bizlere. Normal bir ülkede huzurlu, sakin, mutlu yaşayabilecek milyonlarca insanın ruh sağlığıyla oynadılar. Biz mesaj, biz kod çözmeye çalışıyoruz. Devletin zirvesinde neler oluyor bunun kodunu çözmeye çalışıyoruz. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç nedendir bilmem MHP lideri Devlet Bahçeli'yi ziyaret etti. Ve bu ziyarete dair bir video MHP'nin, Milliyetçi Hareket Partisi'nin resmi hesabından paylaşıldı fotoğraflarda. Paylaşılan videoda, videonun 17. ve 25. saniyeleri arasına dikkat edin lütfen. Her şey mesajdan ibaret. Şu MHP'nin paylaştığı videoyu ekrana getirelim. 17. saniyede ben sizleri uyaracağım. Ne oluyormuş 17 ile 20? Videoda başladık. Şimdi kronometre işliyor. Ali Koç'u görüyorsunuz. Fenerbahçe heyeti gelmiş.
İşte 17. biraz daha geri alalım. Biraz daha geri alalım. 10, yani alabiliyorsak işte burası. 17 ile 25. saniye arasında duralım. 26 değil, 25. saniye. 17-25. 17-25 neydi? 17-25 Aralık. Yolsuzluk yapılıyor devletin zirvesinde denilerek operasyonlara girişildiği tarihlerin yıl dönümü. Ve 17 ile 25 arasında ne var videoda? Bir saat var. Ali Koç'un hemen arkasında. Ali Koç'un arkasındaki saatte 17.25 yazıyor. Neydi o saat? MHP lideri Devlet Bahçeli'nin pilini ben çıkarttım özellikle. Bu saat burada durdu dediği saat. İşte şu saat. 17.25. 17-25 Aralık'ta kim suçlanmıştı? Cumhurbaşkanı Erdoğan ve ailesi. Neyle suçlanmışlardı? Yolsuzluk yapmakla. Ve o günlerde sonradan bunun bir FETÖ operasyonu olduğunu öne sürdüler ve hatta bu polis operasyonuna kalkışanları da FETÖ operasyonlarında gözaltına aldılar, tutukladılar. Ve dosyaların üzeri kapandı. Bir iftira ile karşı karşıya izledi Adalet ve Kalkınma Partisi yoluna devam etti. Yeni ortağı MHP ile. Bu takvim, bu saat MHP lideri Devlet Bahçeli'nin makam odasında epeydir görünmüyordu. Bugün tekrar ortaya çıktı. Tesadüf, hep oradaydı da şimdi kareye girmiş diyemezsiniz. Bu saat özellikle gösterildi. MHP lideri Devlet Bahçeli bunu Adalet ve Kalkınma Partisi'ne, saraya, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a göstermek istedi. Hatırlayacaksınız, hatırlamıyorsanız hatırlatayım. Bu saatin hikayesini bugünlerde hain ilan edilen, Almanya'da yaşamak zorunda bırakılan Can Dündar'a, Türkiye'de gazetecilik yapabiliyorken Can Dündar'a anlatmıştı MHP lideri Devlet Bahçeli. Yolsuzluk saati, yolsuzluk ayarlı saat diye haber olmuştu bu gazetelerde. Bahçeli o zaman Can Dündar'ı makamında kabul edip bunun pilini ben çıkarttım. Bu iş nereye kadar gidecekse gidecek. Bu çözülene kadar da 17-25 Aralık hesabı sorulana kadar da asla geri adım atmayız ve bu burada duracak demişti. O günden sonra MHP AKP ile bir iktidar ortaklığına girişince bu saat ortadan kayboldu ve bugün yeniden çıkarıldı. MHP en son oylamada Can Atalay ile ilgili mecliste görülen oturumda meclise gelmedi. Ben yokken de bak işinizi yapabiliyorsunuz dedi AKP'ye. AKP'ye daha evvel dosya göstermişliği var. Bugün Adalet ve Kalkınma Partisi'nin artık MHP'ye ihtiyacı kalmadığını söyleyenler var ama bozulamayan bir ortaklık söz konusu. Ve böylesi bir ortamda biz kodları okumaya çalışıyoruz. Ne mesaj verdi acaba Bahçeli diye. Peki sarayın yanıtı ne oldu? Sarayın yanıtı Dün gece resmi gazetede yayımlandı. Saray dün resmi gazetede yayınlattığı kararla bir gecede çok güçlü bir grubun FETÖ'cü olduğu ilan edilmiş, mal varlığına el konulmuş Koza İpek grubunun elinde ne varsa varlık fonuna geçirdi. İşte o karar. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kararı. Koza İpek büyük bir firma, biliyor, büyük bir şirket. İşte FETÖ'cülükle itham edildi ve dün gece bütün mal varlığı varlık fonuna devredildi. Resmen el konuldu. Yanıt bu muydu? Daha başka yanıtlar gelir mi? MHP ile AKP içerisindeki güç savaşında yargı üzerinden de görülmeye çalışılan, Anayasa Mahkemesi üzerinden, yargı üzerinden, Yargıtay üzerinden görülmeye çalışılan güç savaşında ne oluyor? 50 milletvekili var zaten sadece demiş Kumpircan MHP'nin, ama MHP'nin etkisi bu 50 milletvekilinden ibaret değil, emin olun. Devletin içinde devletin esas sahibi olarak konumlanmış MHP'ye çok yakın, MHP ile organik bağı olan çok güçlü isimler var. Yargıda da var, devletin tüm kademelerinde de var. FETÖ'cülerden boşaltılmış kadrolara bir cemaatler, tarikatlar, başka cemaatler, tarikatlar, menzil gibi cemaatler, tarikatlar yerleştiriliyor. Bu arada dikkat edin lütfen. Çocukların kayıt zamanı üniversitelerde, gençlerin ve üniversitelerde barınma problemi var ve Menzil tarikatı, bugün Bir Gün Gazetesi'nin özel haberi, bu gençlerin peşine düşmüş vaziyette. Tıpkı geçmişte FETÖ'nün yaptığı gibi. Şimdi FETÖ'den boşalan, bu yapılanmadan boşalan yere MHP kendi kadrolarını yerleştirdi. Çok etkili ve etki alanında sadece 50 milletvekilinden ibaret değil. Gönül Hanım diyor ki ülkenin üzerine çöktüler. Gönül Hanım, şimdi ülkenin sahibi bizleriz. Milyonlarca vatandaşız ve yalnız da değiliz. Sesimizi çıkartacağız ki bu çökmeye izin vermeyelim. Tehlikeli bir yere gidiyor bu güç savaşı. Evet, toplumu şiddete kanıksatmaya çalışıyorlar. Topluma şiddeti kanıksatmaya çalışıyorlar. Katliam yasasında bunu yaptılar. Anayasa tanınmıyor, hukuk tanınmıyor. Mecliste milletvekili yumruklanıyor ve sokaktaki iz düşümü de konserlere saldırıya kadar geldi, dayandı. Bu tablodan ne çıkartmaya meyilliler? Amaçları ne? Uluslararası gözlemciler ekonomiyi gözlüyorlar, siyaseti gözlüyorlar ve raporlar hazırlıyorlar. Bakın size Fragile State Index'in araştırmasını göstereyim. Yani kırılgan devlet endeksi. Neye göre kırılgan? Kırılganlık sıralamamız hızla artıyor bu arada. 52. sıradan 41. sıraya yükselmiş durumdayız ve Mısır gibi ülkeler mesela, siyaseten karışık olan ülkeler bizim altımızda. Bu yıl içerisinde, önümüzdeki yıl içerisinde olası bir karmaşanın olabileceği ülkeler sıralaması.
Aklımızı başımıza almanın tam da zamanı. Ülkeyi karıştırmak istiyorlar. Bu kırılganlığı neye göre hesap etmişler derseniz bir grafik daha vardı. Onu göstereyim. Kırılganlığın belli maddeleri var. Siyaset gergin mi? Hiç olmadığı kadar. Ayrımcılık var mı siyaseten? Hiç olmadığı kadar. Sığınmacı meselesi var mı? Hiç olmadığı kadar. İnsan hakları hiç olmadığı kadar tehlike altında. Ekonomi hiç olmadığı kadar bozulmuş durumda. İktidardakilerin meşruluğu hiç olmadığı kadar tartışmaya açık. Hal böyleyken 2024 yılı Türkiye'nin en kırılgan ülkeler listesinde zirveyi zorladığı yıllardan biri. Bu gidiş hayra alamet değil. Toplumun tansiyonunu özellikle yükseltmeye çalışıyorlar ve toplumun açıkta buldukları sinir uçlarıyla oynuyorlar. İktidar savaşlarında ülkeyi götürmek istedikleri yer iyi bir yer değil. Ve böyleyken bir iddia ortaya atıldı. Cumhuriyet Halk Partisi FETÖ'cü hesapların iddiası diyor ama Abdurrahman Dilipak bu iddiaları sahiplendi, bir tweet attı. Özgür Özel'in biliyorsunuz bacağı kırıldı. Şöyle geziyor. Asfalt ayakkabısı diyorlarmış buna. Alçı var, ince bir alçı. Üzerine bunu geçirmiş ve bu alçıdan dolayı mesela Filistin Devlet Başkanı'nın konuşma yaptığı oturuma katılamadı mecliste. Bu alçı ile gezecekmiş bir 20 gün daha. Ne oldu Özgür Özel'in ayağına diye konuşuluyor. Abdurrahman Dilipak bir tweet attı ve bir iddiayı yüksek sesle dile getirdi. Ankara kulislerinde konuşulan bir iddiayı ve dedi ki Özgür Özel'in bacağı kırılmamış, silahla vurmuşlar. Hay Allah, ne oluyor bu memlekette? Vuran kim, niye vurmuşlar? Bu gerçek niçin saklanıyor? Vuran kişi şimdi nerede? Bir ana muhalefet partisinin genel başkanının başına bu geliyor. Kimse işin astarını bilmiyorsa ne yapmak gerek? Şimdi bu ortalığı karıştıracak bir tweet. Kim vurmuş? Ve Özgür Özel vurulduğunu neden saklama gereği duymuş? Öyle ya. Abdurrahman Dilipak'a işte hep savunur o keneviri, az kenevir için diye yanıt verenler oldu. Abdurrahman Dilipak'a CHP bir açıklama yaparak yanıt verdi. Aslı astarı yoktur dedi. Bu iddiaların Dilipak'ta ben duyduğumu aktardım dedi. Sonra bugün İsmail Saymaz'a konuşmuş Özgür Özel. Diyor ki Manisa'da evde ahşap merdiven vardı. Oradan bir basamağı görmedim, düştüm. O gün de doktora gitmedim. Ağrısı çok fazla yoktu ama doktor bir arkadaşa sordum. O da kırık olma ihtimali az ama siz yine de bir doktora gidin dedi diyor. Sonra ertesi günü Ankara'da doktora gidiyor Özgür Özel. İsteyene röntgen filmimi de gösteririm diyor. Şimdi ülkenin ana muhalefet liderinin sağlığıyla ilgili böylesi bir konuda o gün Manisa'da düştüğü gün bir açıklama yapılmalıydı.
Ya kendisi yapmalıydı belki de. Hastane hangi hastane, hangi doktorlar, röntgenini görmek, herkes görmek ister. Görmek isteyen olursa gösteririm değil, göstermesi gerekir. Şimdi o tüm bunları sağlığıyla ilgili meseleyi geri planda tuttukça bu ortalığı karıştırmak isteyenlerin komplo teorileri de daha fazla yüksek sesle dile getirilecek. Geçmiş olsun diyelim kendisine. Hatta dile getirilen bir iddia daha var, artık yok artık bu kadarına da pes dedirten bir iddia. Yok işte Erdal Beşikçioğlu'yla bir yere eğlenmeye gitmişler. Orada karışıklık çıkmış, bir kart vizit gönderilmiş masadan. O kart sonra işte pavyon kavgası demeye getiriyorlar. Orada silahlar konuşmuş falan. Ya daha neler neler söylenir. Siz ne kadar şeffaf olursanız bu söylentilerin o kadar önüne geçebilirsiniz. Parti sözcüleri niye var? Böylesi durumlar için var. CHP sözcüsü çıkar o gün çok üzgünüz ancak CHP Genel Başkanı'nın ayağı kırılmıştır, programlarını biraz hafifletiyoruz der. Olur biter, hatta gazetecilerle röntgen filmleri paylaşılır. Doktorun görüşü, doktor da basın toplantısına çağrılır. Durum bu. Böyle olmazsa her önüne gelen bir komplo teorisi üretir işte böyle. Geçmiş olsun diyelim Özgür Özel'e bir kez daha. Bu arada CHP sözcüsü demişken CHP sözcüsü Deniz Yücel dün aman dedi, benim WhatsApp'ımdan gelen bilgilere itibar etmeyin, ele geçirdiler. Önemli duyuru. Kendi Twitter hesabından paylaştı. WhatsApp hesabı maalesef kötü niyetli kişiler tarafından ele geçirilmiştir. Hesabımdan size gelen mesajları, aramaları ya da diğer iletişimin benden gelmediğini ve güvenli olmadığını bilmenizi isterim. Bu süre zarfında benden gelen hiçbir mesaja itibar etmeyin. Deniz Yücel'in WhatsApp hesabından kimlere mesaj gönderilmiş peki, ele geçirilmiş de WhatsApp hesabı ve o mesajlarda ne denilmiş? Linklere tıklamayın, kişisel bilgilerinizi paylaşmayın diyor. Olabilir. Ha, WhatsApp ele geçirilemez mi? Yani zor diyorlar ama ele geçirilebilir. Mümkün. Böylesi bir ortamda Deniz Yücel'in WhatsApp hesabından mesela partililere Özgür Özel'in bacağıyla ilgili bir mesaj göndermişler. Böyle bir şey olabilir mi? Deniz Yücel de ben göndermedim diyor. Hesabım ele geçirildi diyor. Umarım yeniden WhatsApp hesabınızı geri almışsınızdır. Çünkü sim kartınızı mı telefonunuzu mu ele geçirdiler? Nasıl oldu Sayın Deniz Yücel? Bu konuda da kamuoyuna biraz daha detaylı bilgi verin. Mesela WhatsApp hesabınıza ne mesajı atmışlar ele geçirip de. Kapalı kutuya döndüğü zaman Ankara'da olup bitenler dedikoduda ayyuka çıkar ve bilinmeyenden insanlar korkar hale gelir. Korkan toplumlar sindirilir. O yüzden şeffaflık, açıklık özellikle de muhalefete şart. Her konuda açık olacaklar. Her konuda çok net olacaklar, boşluk bırakmayacaklar ki toplum bilinmeyenden korkar, korku yayılır, bulaşıcıdır tıpkı cesaret gibi ve korkudan beslenerek iktidarını sürdürür birileri. O yüzden her konuda çok şeffaf olunması gerekiyor. Böyle üst üste gelince tesadüfler, işte genel başkanın bacağı kırılacak, ondan sonra parti sözcüsünün WhatsApp hesabı ele geçirilecek. Benden gelen mesajlara itibar etmeyin diyor Deniz Yücel. Pekala. Ha, bu arada gerçekten dolandırıcı kaynıyor ortalık. İşte efendim kargodan bir İşte filanca kargo şirketinden bir kargo size iletilmek istendi. Adresinizde bulunamadınız. Adresinizi güncelleyin lütfen. Bu linke tıklayın diye link gönderiyorlar. Tıklamayın. Aa, bana ne gelmiş acaba kargodan deyip masum vatandaş linke tıklıyor. Geçmiş olsun. Hesabınızı ele geçiriyorlar. Dolandırıcılar her türlü. Hesabınızı ele geçirip ne yapacaklar? Her şeyi yapabilirler. Banka hesabınıza kadar girerler. O yüzden bilmediğiniz kişilerden gelen linkleri tıklamayın. Bunu en iyi aslında siyasetçilerin bilmesi lazım. Ve en iyi aslında siyasetçilerin sosyal medya hesaplarının ve telefonlarının korunması lazım. Demek ki korunmuyor. Aman diyeceksiniz, ülkede ne doğru ki bu eğri diye söyleniyorsunuz. Peki, adalet terazisi bozulunca olanlar oluyor. Yine İsmail Saymaz'ın bir tespiti var. Diyor ki çaldın mı çok çalacaksın. Allah Allah. İşte bu fikir de zaten toplumda yer etmiş vaziyette. Küçük hırsızlara büyük ceza verirler. Büyük hırsızlara beyefendi derler, hanımefendi derler, kollarlar diyor. Ne yapalım? Toplumsal çürümeyi bundan iyi ifade eden bir şey var mı? Dilan Polat'ı serbest bıraktılar. Dilan Polat aramızda. Bugün de kardeşi herhalde bu hanımefendi fotoroman gibi paylaşımlarına başladı bile. Saçını boyayacakmış. Ah, beyazları gelmiş, dipten beyazı çıkmış. Saçların beyazlayacağı süre kadar içeride kaldı. Kara para aklamaktan tutun pek çok ağır suçtan yargılanan Dilan Polat tutuksuz yargılanacak. Gidiversin dediler. Çıkıversin cezaevinden. Sağlık durumu el vermiyor dediler. Dün cezaevinden çıktığında görüntü vermek istemedi. Ancak o ilk görüntülerde zıplayabiliyordu sevinçten havaya. Şimdi bakalım enerji diyecek mi bize? Sinerji diyecek mi? Yüzüklerini, arabalarını, uçaklarını. Hanımefendi, arabanızı çok beğendim. Ne iş yapıyorsunuz acaba? Kocamın karısıyım diyerek bize gösterebilecek mi? Bigudi yapacak mı dolarlardan saçına? Çok param var benim diyecek mi? Hepsi estetik merkezleriyle oldu değil mi bu paraların? Diğerleri niye bu kadar para kazanamadı da siz o estetik merkezlerinden bu kadar paralar kazandınız diye sorulmayacak mı? Yurt dışına çıkış yasağı getirmişler. Nereye çıkacak zaten? Buradan güzel ortam mı bulacak o paraları gözümüze sokmakta? Dilan Polat'ı serbest bıraktılar ama 85 yaşında tutuklular var cezaevinde. Siyasi tutuklular, sağlık durumları el vermiyor, içerideler. Can Atalay'ı serbest bırakmıyorlar, seçilmiş milletvekili Anayasa Mahkemesi kararına rağmen. Sokak röportajında söylediği sözlerden dolayı genç bir kadın Dilruba cezaevinde, milyar dolarlarla ilgili şaibeler üzerine düşmüş olan bu kadın serbest. Dilan Polat'ı serbest bıraktılar. İşte gözümüzün içine baka baka vermeye çalıştıkları mesaj bu. Dilan Polat şimdi belki de serbest bırakmaları gerekti. Bu kara para aklandıysa para kimindi? Bu gösterilen, gözümüze sokulan, aklanan para kimindi? Paranın ucu neredeydi? Ve paranın asıl sahibi Faş olmasın diye, ifşa olmasın, faş edilmesin, ifşa olmasın diye Dilan Polat'ı serbest bırakmak zorunda mı kaldılar? Paranın asıl sahibi, Türkiye'ye sokulan kirli paranın, kara paranın asıl sahibi kimdi? Bu ortaya çıkmasın diye mi serbest bıraktınız? Şimdi ona sıradan bir magazin figürü gibi mi yaklaşılacak? Peşine yazık dikmişler bizim genç muhabir arkadaşları, magazinciler sanki magazin haberiymiş gibi. Dilan Polat nereye gitti? Bugün nerede görüldü? Onu takip edecekler. O da bizi uyutmaya devam. O kadar cesaretlenmiş ki el koyduğunuz arabalarımı da istiyorum demiş avukatları. Şimdi tüküre tüküre yayın da açar bugün muhtemelen. El konulan arabalar var biliyorsun, son derece lüks yarış arabaları. Şehirde kullanılmaz bu arabalar da. Hangi akla hizmetse emniyete verdiler bu arabaları da biliyorsunuz. Üzerine trafik polisi yazdılar. Gelen turist de şaşırıyor Sultanahmet'te falan. Aa, milyon dolarlık arabalar polise verilmiş diye. Bu arabalar o el konulan arabalar. Şimdi avukatı vasıtasıyla Dilan Polat bu arabaları da geri almak istiyormuş. Rezilliği düşünebiliyor musunuz? Üzerinden polis yazısı silinecek. Tekrar Polatların malikanesine mi çekilecek bu arabalar? Biz ne konuştuk bu orta yerdeki çok ciddi iddialarla ilgili ne yapılacak? Nasıl serbest bırakılabilir Dilan Polat? İçeride olması dışarıda olmasından daha mı tehlikeli hale geldi? Hangi güç savaşını izliyoruz biz? Para kimin parası? Benim arkamda devlet var demişti Engin Dilan Polat çifti. Hatta Süleyman Soylu'yla, eski İçişleri Bakanı'yla görüşmelerini yayınlamışlardı. Ah nasıl da Süleyman Soylu Polatlara gülümseyerek el sallamış o görüşmede. Sayın Devlet Büyüğümüze sevgi ve saygılarımızla babacan tavırlarından dolayı teşekkür ediyoruz diye de paylaşımda bulunmuşlardı. O devlet büyüğünün de görüşmediği suçlu kalmamıştı zaten. Makamında fotoğraflar çektirmişti. Şimdi teşekkür turuna mı çıkar acaba Dilan Polat? Şöyle bir Ankara'da gezer mi son model arabalarıyla? Kimlere gider? Kimlere teşekkür eder? Yoksa gözümüzden kaybol, bir sürede ortada görünme mi denildi kendisine? Ortada hiçbir ahlaki norm kalmadı. Ahlaki normu bir kenara bakın. Kastettiğinizi anladım Sonat Bey. Ortada adalet kalmadı. Adaletin olmadığı yerde barış da olmuyor, huzur da olmuyor maalesef. Ve Dilan Polat aramızda, emniyetin arabaları da geri istenir kendisinden belki. Durum bu. Terazi o kadar dengesizleşti ki 17-25 Aralık'la başladık yayına. Daha doğrusu Suavi ile başladık da oradan MHP'ye getirdik sözü. Şimdi yolsuzluk iddialarının araştırılmadığı, soruşturulmadığı, peşine düşülmediği yerde balık baştan kokar diyerek bütün kurumlara çürüme sirayet eder. TÜİK en büyük yolsuzluğu enflasyon oranını doğru açıklamayarak yapmaktadır bana kalırsa. Ama bir haber var, İsmail Arı'nın haberi, iddiası. Türkiye İstatistik Kurumu'na Araba alınacak, daha doğrusu kiralanacak. Tasarruf tedbiri, yani alsalar kiralamaktan daha uygun olacak. 170 milyon liralık araç kiralama ihalesine gidilmiş TÜİK için. 170 milyon liraya araba kiralanacak. 19 şirket katılmış ihaleye. Ancak araçlar için getirilen özellikler tek bir marka ve tek bir modeli işaret etmiş. 17 şirket teklif dahi verememiş. Böylece ihale kime kalmış? AKP'den milletvekili aday adayı olmuş Mehmet Kaya'ya kalmış. O çalsın, öbürü getirsin, beriki faydalansın, devletin malı deniz, yemeyen domuz derken yandaşlarına 170 milyon liracık bir ihale vermişler yahu. Bunun lafı mı edilir? Milletvekili aday adayı olmuş AKP'den ihale açılmış TÜİK'e araba kiralanacak diye. Kendisinde arabaları varmış kiralanacak. Kendisi kazanmış. Çünkü şartnamede yazan özellikle arabalar bir tek bu Mehmet Kaya'da varmış. Buyurun size Mehmet Kaya. Nereye dayarsanız dayayın. Bugün biraz kısa yapacağız, yayını kısa tutacağız. Bir de böyle deneyelim bakalım. Yarım saatte bitirme gibi bir planım var. Bir geçmiş olsun diyerek bitireceğim. Çünkü Reha Muhtar, o da benim mirasımdır, yalıma kimse girmesin bundan sonra falan diyordu. Son olarak da işte çocuklarının vesayeti üzerinden boşandığı eşiyle yaptığı kavga, uyguladığı şiddet haberleriyle falan gündem oldu. 90'lı yılların fenomen ismi. Nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsanız diyen Reha Muhtar uzun süredir sesi soluğu çıkmıyordu. Evinde düşmüş. O mirasımdır kimse yalıma girmesin dediği yalısında düştüğü belirtiliyor Reha Muhtar'ın ve entübe edilmiş, durumu da ciddi. Hastanede yoğun bakımdaymış. Geçmiş olsun diyelim. Sağlık durumu ile ilgili başka detaylı bilgiye sahip değiliz. Nasıl düşmüş, ne olmuş onu bilmiyoruz. Ama bildiğimiz bir şey var. Reha Muhtar Türkiye'de reyting rekorları kıran haber şovlarını uzun yıllar Türkiye'ye izletmiş. Develi cüceli haberleri izletmiş bir isim. Öncesinde Yunanistan'dan bildiriyordu Reha Muhtar. Son yıllarda da genellikle işte boşanma, velayet, şiddet haberleriyle gündem oldu ve en sonunda evinde düştü ve entübe edildiği söyleniyor. Hastanede acil şifalar dileyelim kendisine ve noktayı koyalım bültenimize. Efendim ben böyle özetlemeye çalıştım olup biteni. Lütfen akıl sağlığınıza mukayyet olunuz. Bu çok önemli. Lütfen bir aradalığımızı ihmal etmeyelim. Bu çok önemli. Hala abone değilseniz kanala abone olursanız şu kanalın abone sayısını bir 200 bine çıkartalım. Çıkartamaz mıyız? Eşe dosta da haber verirseniz çok sevinirim. Benim bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Zaten söyle söyle, konuş konuş. Neyse birilerinin de konuşması gerekiyor bu olup bitenleri. Çok teşekkür ederim sizlere. Sağ olunuz. Kişiye özel konum, kişiye özel ihaleler, tüm bunlar kanıksandı. Bakalım daha neleri göreceğiz, yaşayacağız da alıştık artık deyip geçeceğiz. Bilmiyorum ki. Yarın 12'de görüşmek üzere.